Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball oynayacağım. Arkadaşlar, ilk kez kanalımızda videosunu çekiyorum galiba. Bir ara shorts atmıştım. İşte kadrom bu benim. Yani çok da süper değildir tabii ki. Messi falan var bu arada. Biriktirerek falan aldım. 100 lira Messi'yi. Neyse, boş verin. Hadi maça geçelim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu adamla eşleştik. Aranızda eFootball oynayanlar varsa yoruma yazsın. Belki birlikte oynayabiliriz. Evet. Ben tamamım abi. Bu arada rakibimizin kadrosu da çok süper. Bizden daha yüksek güçleri. Ama hiç belli olmaz. Belki biz yenebiliriz. Hadi bakalım. Dedim ya, böyle maç videoları falan da atacağım arkadaşlar. Ama tabii ki sizlere de atmak çok isterim. O yüzden de siz yorumlara yazın, ben de eFootball maç yapmak istiyorum diye, ben de oynarım. Sıkıntı yok. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. Biz santrayı yapacağız. Ya çok kötü, çok kötü yaptım. Anam, tut tut oğlum tut. Şut çekecekti. Çok güzel, çok güzel. Allah. Of, az kala gol alacaktı. Foden'ın plaseleri güzel yani. Ara sıra gol olabiliyor. Evet, şöyle bir pas. Anam ya. Yanlış yere gittik arkadaşlar. Evet, bu videoyu hiç bu arada bölmeyeceğim. 90 dakika olacak zaten. Allah. 90 dakika pardon ya. 6 dakika falan galiba futbol maçları. At şuradan Mbappe'ye pas. Abi ne yaptık be? Oh Allah, çok kötü bir şut geldi. Evet, devam ediyoruz. Hala bir gol yok. Allah. Şöyle. Anam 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 anam. Gol yiyecektik az kala. Evet. Hadi almamız gerekiyor. Allah. Çok pis, çok pis bir pozisyon ve aldık. Tamam, çok güzel Allah. Uzatma tuşu bana hiç şey gelmiyor arkadaşlar. Yani hiç basmıyorum genellikle çoğu maçta. Bunu kendime hatırlattım diye şimdi basarım ama. Allah kahretsin ya. Nasıl aldı onu? Nasıl aldı ya?
Bu arada FIFA mı eFootball mu yazın. Yani bence konsola gelirsek FIFA ama telefonda eFootball bence. Ve sarı kart gördü, faul yaptı. Ne yapmış ben bile bilmiyorum. Top olmayan adama yaptı galiba. Anlamadım. Evet, devam ediyoruz. Allah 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 Allah. Anam anam anam. Ya ne yapıyorsunuz siz, ne yapıyorsunuz? Ana çok kötü, boş boşuna korner. Allah! Arkadaşlar. Az kala gol yiyordum. Videoyu bir dakika bölmem gerekti. Açarken az kala. Neyse boş verin. Evet arkadaşlar, anam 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 anam, tut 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 tut, Allah! Ya nasıl yerim? Kötü oynuyorum büyük ihtimalle ama şimdi geri çevireceğim. Evet arkadaşlar, Prime modu açtım şimdi. Mahvedeceğim onları, mahvedeceğim. Allah'ım ya, ne yaptım ben ya? Yani böyle de topu, yani böyle top kaybetmek olmaz olsun ya. Hızlı oyna, hızlı oyna, hızlı oyna. Hadi hızlı oyna, hızlı oyna, hızlı. Ya benim hayalim şu iki adamın arasından geçmek ama of, offside. Şimdi hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Anam gel buraya gel. Abi dikkat edek, dikkat edek. Ama asıl anlar Allah pas atacak mı? Çok yavaş pas atıyor bu oyunda da ya.
Two added minutes has been indicated.
Allah'ım ya, Allah seni davul etsin ya. Ulan ya, Messi'ye pas atacaktım cidden ya. İnanamıyorum. Mısır'a yeniliyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. Evet, oyuna Salah girdi arkadaşlar. Girecek. Abi adam son saniyeye kadar bekledi. Böyle bir şey olmaz olsun ya.
Substitution for coming on to replace him is number 11, Mohamed Salah.
Evet, başladılar arkadaşlar. Çok pis başladılar. Bu ne? Allah. Arkadaşlar çok pis. Anam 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 anam. Hadi çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi Allah senin kahretsin ya. Hadi Embo, hadi ya. Hadi Embo. Of, röveşatı çekti. Pardon, voleydi galiba.
Allah'ım ya. Hadi at Messi'ye, at. Hadi. Allah kahretsin. <laughs> Abi olmaz ya. Ağlayacağım arkadaşlar ya. O nasıl direkten döner, ağlayacağım ya. Böyle bir şey olmaz olsun ya.
The attendance for this match was 71,649.
Ya inanamıyorum ya, inanamıyorum ya. Ya o nasıl direğe döner ya? Şans yanımızda değil ya. Allah'ım bir de korner oldu. Böyle bir şey yok ya. Yok abi. Evet, devam ediyoruz. Allah. Ya yok abi ya. Yok yok artık daha neler ya. Yani arkadaşlar ben ne yapayım ya? Atamayana atarlar derler sonuçta yani. Burada da o mantık giriyor. Az önce biz atamadık. Messi atamadı. Çıldırtacak bu adam. Evet. Allah'ım nasıl öyle açtılar ya. Anam 3 geliyordu ya. Utanmasak 3 yiyeceğiz ya. Utanmasak 3 yiyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ana. Neyse. Devam edelim. Ve hadi belki bir umut, bir ışık doğdu. Allah'ım ben niye şey oynamıyorum? Hayır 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 hayır. 3'ü yedik. Böyle bir şey yok. 3'ü yedik yani. Yok ya. Bunu burada fullleyeceğim. Bitirecektim aslında. Dün de bir maç attım arkadaşlar. Futbolda yine. Adam ben 3-0 yeniyorum. Adam bir anda 2 gol attı son dakikada. Ne oluyor dedi. <laughs> Ama Allah'tan ben kazandım. Hop. Hop Allah. Hadi abi ya, olmaz olsun böyle iş. Allah alıyordum az kaldı. Abi çıldıracağım. Hadi. Hadi. Yes, ilk gol. Bu maçı alacağız diye bir gol sevinci yazdı aşağıda. Anlamadım. Hadi devam abi, devam hadi. Az dakikamız kalmış olabilir. Belki bir umut da olacak. Ne yapıyorsun lan dayı? <laughs> NPC misin? Bekliyor. Bak hep aynısını yapıyor bu arada. Hep aynı şekilde oynuyor. Hep öyle pas, öyle bas, böyle bas. Allah kahretsin, gol. <gasps> Ne yapıyorsun? Ter Stegen elinde bir zahmet alın ya. Yok, benim umudum kesildi arkadaşlar artık. Yani 2 4 dakika kaldı yani. O da 4 dakikada 2 saniye falan oyunda ya. Hadi 12 saniye falan diyek. Zamana bak, su gibi akıyor. Allah seni kahretmesin ya. Hayır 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 hayır.
4 added minutes has been indicated.
Golümüzü attık mı attık yani. Ben buna mutlu oldum bile. Ama yenseydik de güzel olurdu şimdi arkadaşlar, söyleyeyim bunu. Yani yenseydik fena olmazdı da. Ama adamlar hala pas ve bitti. Arkadaşlar yenildik ya. Bir tane daha maç yapacağım. Veya yapmayacağım. Keseceğim burada. Yani nasıl oldu anlamadım. Yenildik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Moral için moral abonesi, moral like'larını atın arkadaşlar lütfen. Görüşmek üzere, bay bay. Ağlayacağım şu anda cidden. Bay bay arkadaşlar. Abone olun lütfen. Like atın. Abone sayımız çok düşük. Hayalim 1000 abone olmak. Bay.